Nicolás Maduro, 23 Kasım 1962'de Venezuela'nın başkenti Caracas'ta doğdu. Gençliğinde otobüs şoförlüğü yaptı ve sendikal hareketler içinde siyasete adım attı. Sol görüşlü siyasette yükselmesi, Venezuela'nın eski lideri Hugo Chavez ile yakın çalışması sayesinde oldu. 2006 yılında Dışişleri Bakanı olan Maduro, Venezuela'nın ABD karşıtı politikalarının en güçlü savunucularından biri haline geldi. 2012'de devlet başkan yardımcılığına getirildi. Hugo Chavez'in 2013'teki ölümünün ardından yapılan seçimleri kazanarak Venezuela devlet başkanı oldu. Maduro'nun başkanlığı döneminde ülke ciddi bir ekonomik ve siyasi kriz yaşadı. Hiperenflasyon, gıda ve ilaç kıtlığı, milyonlarca insanın göç etmesi ve uluslararası yaptırımlar bu döneme damga vurdu. Muhalefet ve batılı ülkeler seçimlerin meşruiyetini sorgularken, Maduro yönetimi krizin dış müdahalelerden kaynaklandığını savundu. Bugün Nicolás Maduro, Venezuela tarihinin en tartışmalı liderlerinden biri olarak görevini sürdürmektedir.